Ya bu üç seviye dükkana hiç atlamıyoruz. Aslında üç seviye dükkanda e, drop silahları da satın alınabiliyor diye duydum ben.
Abi.
Hiç gitmedim bu arada.
Hatta biz yaptık onu ya Mehmet abi.
Atladık da abi biraz.
Nöbetçiler aman vermiyor.
Ortalık karışıyor. Solda da araba var. Ha, yeşile iki kişi gitsin. iki kişi de benle.
Tamam senle ben.
Tamam. beş kişi oluyoruz.
Ben ben sağa gidiyorum.
Çok doğru. <laughs>
Yalnız hepimiz buna geliyoruz gibi gördüm.
Gel.
İşte bu. Osman araba yabancılık.
Scapula dokuzuncu ayında hoş geldin. Efendim?
Arabanın rengi yabancılık çektirmiyor değil mi?
Gayet güzel kardeşim.
Biraz geliştirmem gerekiyor o kadar.
Gayet güzel, temiz.
Eyvallah.
Ay ay ay. Geç spawn oldu.
Aynen render göremedim.
Bizzat, bizzat gördüm. E, geç renderlandı.
Hı?
<laughs>
Aynen.
Geç spawn oldu daha iyiymiş.
<laughs> Taş sonradan gökten düştü.
İnanılmaz bir geliş.
Çok iyi girdik burada. Bu arada.
Berkay'ın rushlarını hiç aratmıyor.
Biz de inanılmaz bir giriş yapalım mı dede? İşte inanılmaz bir giriş.
İnandım Mehmet abi.
İşte bu.
<laughs>
Direkt indi dede arabadan. Sonuna doğru gidiyorum.
Ne çabuk yetmiş kişi kaldı. Hmm. Hem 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 hem.
Daha.
<clears throat> Açıldı kapı.
Açıl susam.
İyi yüz elli. Kask bulunca görevin birisi tamam. <clears throat>
Bir de çanta versen oyun var ya.
Brabam.
Başka ne söyleyeyim?
Aa,
Biraz sıkıntı moruk. Moruk.
Morukue.
Morukue. Bu biraz sıkıntı. Bize bir uzak silah lazım. beş elli altı kullanmayacak.
bana herhangi bir silah lazım.
<laughs> Bu.
Silah yok şu an. Keleş bulduk.
Hop, görev tamam. dört x lazım bu takım.
Yok.
No.
Umarım lazım olmaz.
Attım. Hmm.
Dırıt. Dırıt. Tam bunun üstüne nereden çıkıyoruz?
Red Dot lazım mı? Bakın.
Lazım.
Aman be.
Değil abi.
<clears throat> Meltem hoş geldin. Ya Osman Reis, sana bir şey soracağım. Bak bu tarz durumlarda da direkt sorun. Mesela bir sonraki mesajını görmeyebilirim.
Mesela bir şey soracağım deyip mesajın devamında da yazabilirsiniz soruyu.
O da olabilir. Ama hiç gerek yok.
Çok mantıklı.
Durduk yere mesajı uzatmak oluyor o da.
İlla soracağım diye başlamak istiyorsa bence
Ha. O zaman olabilir. Bunu demeden de bir şey sormam düşüncesindeyse.
ba- bazıları da hastalık olmuş.
Oydu.
Hani cümleye ı demeden başlamayan, başlayamayanlar var ya, onun gibi.
At bunu ya.
Hı, doğru.
Hmm.
Mes- Mesela dede.
Evet.
Ben asla ığlamam.
<laughs> Ne yaparsın?
Konuşurum direkt.
Helal.
Uzatma lazım olan var mı?
Ee, yani var da çok da önemli değil.
Şu an yok.
Atıyorum o zaman yere.
Evet. S K C S. Hmm, kullansak mı acaba?
Hı, yere attım Osman. Uzağında ama alırsın.
<laughs> Ya. Eyvallah kardeşim. Tırım at. Allah onu lan.
Güzel patladı bu arada.
Bu iyi geldi.
Hafiften
<laughs> Ürpertti.
ürpertmeden bir tek öne geçmiş de olabilir yani.
Takım dedim bir kendine gelsin.
O zaman eski S K C dönemlerimize tekrar dönüyoruz.
Ben işaret fişeği değil bu ne?
Ee,
Kalkan fişeği buldum. Aldım daha doğrusu.
aynen Muhammed, onu, onu atıyorsun
Al al o güzel.
İyi.
kardeşim. Yanına siper indiriyor.
Allah Allah.
Oya.
Atma şimdi, denemelik de.
<laughs>
Bir tane varmış. Tamam. Bu bir oyunda daha vardı ya. Hangi oyunda?
P U B G.
Bir oyunda daha vardı. Hangi oyunda vardı? Hangi oyunda vardı?
Ha.
Warzone'da belki olabilir.
Aa, ola, evet olabilir. Onda olabilir.
Apex'te ulti ile indiriyordum böyle bir şey. Belki olabilir.
Bence ben Apex'ten hatırlıyor olabilirim Osman. Orada ilk defa Apex'e Apex dedim.
Oy.
Acil kurtarma da var. Alayım mı bunu?
Iıı, al araba hatta varsa bagajına
Bence sürelim ya. Bu sefer arabayla gidelim.
Doğru.
Ama bagajına atabiliyorsanız güzel olur.
<clears throat> Yanımız aynen. Yanımızda durabilir.
Yani mesela yüksek bir şeyin yanına gideriz, yüksek şeye çıkarız.
Aynen.
Aa, aynen.
Hmm, alıyorum o zaman.
Hem arabamız olur hem yüksek yere çıkmış oluruz.
Hı hı.
Ben Allah.
<coughs> Bu çok geniş çaplı bir soru ya Görgörü. Oyun, oyunlar farklı, tarzlar farklı. <coughs> Ben çok geç başladım yayınlar açmaya, yayın açmaya. Zibilyon tane şey var. Durum var.
Osman sana bir şey soracağım.
Olmaz.
<laughs>
<coughs>
Ya.
Araba?
Tamam.
Evet.
Dedi.
Bizim arabayı galiba Osman sen aldın.
Playing sniper by.
Ne abi ara burada araba yok başka.
Bir tane araba aldım oradan.
Nasıl yok?
Var var araba var.
Sizin araba vardı. O nerede?
Bizim arabayı Osman aldı.
Aa.
Hayır, bizimki benim geldiğimi aldı Osman. Ben şuraya koymuştum da.
Ha, bizimkiler de o zaman.
Siz bu taraflardan
Kaç paranız var takım?
Bir şey diyeyim mi? İki tane araba vardı bizde harbiden.
dört
İkisi de iki kapılıydı. Ben birini aldım geldim.
dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş beş.
Ben arabada işaretimde
dört yüz yirmi beş de bende var. Bir de parça satarız, bir binlik araba alırız aslında.
altı x lazım mı?
O lazım.
Lazım.
No. Alerji var, sürekli öksürüyorum ondan.
Bende de üç yüz elli milyon para var.
Yeşilde araba var bu arada, yeşil işarette.
Ha, gidelim işte aynen.
Tamam.
Sizin araba.
Şu iki level mağazadan araba almayalım mı?
Alalım alalım. Başka çünkü ikilik araba bu. Başka nasıl gideceğiz?
altı x attım buraya.
Muhammed'in işaretinde araba. Sen de dört x'i bana ver Mehmet abi.
Sol taraftan geçeceğim.
Hiç, hiç direkt atladım.
<laughs> Gördüm abi. <laughs> Araba gidiyorken.
Soru cevabı çok yanlış zamanda yapıyoruz işte bak. <laughs> Yayın başlarında falan çok daha iyi olur.
Nereye gidiyor Mehmet abi?
Ha, araba mı satın aldın? Okay.
Neyse. Gidelim artık ya.
Eyo.
Çok oldu.
Bak soracağınız soruları aklınızda tutun, tamam mı? Şeydeyken
üç numarada kimse yoksa oradan da alabiliriz abi.
Bakın.
Osman lobiye dönerken sorun.
Direkt basın. Bir gün böyle şey yapacağım ya.
Ee,
Ee, ne derler? Twitch görgü kuralları. Twitch kullanım kılavuzu daha doğru olur. Görgü kuralları da olabilir. Mesela soruyu ne zaman sorarız?
Muhammed'in araba vardı ya, gidelim.
Yayında neler dememeliyiz? Allah.
Ünlem kurallar.
Ünlem kurallar.
Eskiden Osman'ın bug'ı vardı.
Neydi?
Selam Osman abi, iyi yayınlar.
Hmm, oha.
Ben anlamadım orada.
Ha işte o bug oydu. Selam Osman'ım yayınları yazınca okuyor hemen.
He.
Tertemiz.
Aleykümselam demek için değil mi?
Ama sonra geliştirdi kendini.
Allah.
Ya da point basmak için.
Bakın ben.
Evet abi, araba taklattırma görevini de başarıyla yerine getirdi.
dört takla daha atarsam sekiz x verecek.
<laughs> Gerçekten öyle bir şey yoktur umarım ya.
<chuckles> Ah be.
<laughs>
Yok artık.
Mehmet abi. Sen şu
Yok artık ya.
Neymiş?
bir, bir numaraya bir gitsene Mehmet abi.
Bir numara diyorsun. Bir numara.
Bu adam var burada, taksiyle durmuşlar.
Devam et, devam et Mehmet abi. Bir numarayı boş ver.
Lan ben de inemedim.
Oo.
Vuralım, vuralım.
Araba almaya gelmişler buraya ya.
Vuralım bunları. Buradan durup vuralım.
Olur abi. <laughs> Biri ezdi kimdi?
Alo.
Bir, bir hasar yedim ya.
Aa burada.
Aa bu ben bir versus üç attığım yer değil mi Osman?
Oğlum burada. Bu...
Adam olduğuna emin misiniz? Bence arabayla gelmişler. Araba satın alıp gitmişler işte. Araba,
Diyorsun abi.
Neler yaşandı ya burada.
arabayı bırakmışlar.
Umarım inşallah öyle bir şeydir.
Yani biz emin olmak için bakalım.
Bari.
Helal takım, bravo.
Siz bir bakın abi, ben geliyorum.
T T az biraz hasar ver ya kardeşim.
Tamam.
Yeter artık ya.
Ya Muhammed. Abi şu paralar attım.
Adam çağırıyor takım burada adam.
R seksen doksan.
Adam çağırıyor dibimde.
Arabayı almışlar.
Eee, oynadık.
Aa başka alınmıyor mu?
Yok alınmıyor.
Düşürdüm adamı, düşüremedi adamı, çağıramadı.
Ah be, o zaman paramı geri alıyorum.
Helalsin Mehmet.
Şurada.
Toros'u da aldım gidiyorum.
Helalsin Mehmet. A C'ye geçeceğim, mermi az.
Öldü adam.
Hmm.
Çokmuş lan mermi.
Bunun devamı var. Eyvallah Osman.
Ben niye mermiyi az gibi hissettim ya?
Ben size dedim burada adam var dedim.
Helal.
İnanmadınız bana. Bir Osman inandı.
Kardeşim çok iyisin.
Eyvallah Osman.
Geldim Muhammed.
Gel.
Geliyorum Muhammed.
Gel.
Siz neredesiniz? Alan dışında savaşıyorsunuz siz.
Aynen biz savaştık. Geliyoruz şimdi.
Helalsin Muhammed.
Eyvallah Osman.
Adam çağıramadım arkadaşların şimdi.
Yok. <clears throat> Loot'unu alsak mı ya?
Last of Us, Last of Us biri oynadım, iki daha oynamadım.
Ya git git hadi git git.
Takım üçüncü alan oluyor.
Aynen onun için gidelim.
Helal Mehmet abi.
Çok iyisin Muhammed.
Alana girmemiz lazım artık.
<laughs>
Mehmet abinin önünde adam var.
Şurada.
Aa, yanımda adam geçti.
Nerede?
Hafif sağdan Muhammed.
Tık. Tık. Adam burada, hala burada.
Sıktı. Durdum.
Nerede?
Önüm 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 burada burada burada. Buranın hemen arkası.
İki vurdum. Ona iki vurdum ben.
Bir bir vurdum, iki vurdum, öldü.
Çok iyisin Muhammed.
Eyvallah Osman. Şurada şurada Tete adam şu tarafta.
Nerede lan?
Tamam tamam düştü o.
Şu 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 şu. Adam var adam var adam var şu tarafta. Bak gördün mü?
Bir tekerimi aldı.
Ya şurada la adam.
Gördüm.
Sık ona sık.
yedi bir bacağından.
bir yedi, iki yedi, üç yedi. Benden de yeniyor ölmüyor. <laughs> Sen gidiyorsun Tete, ben yanında
Şu ağaçta.
Araba geri gidiyor.
değilim.
Çok güzel.
Yanında değilim Tete.
Bizim arabanın tekeri gitti bu arada takım.
Çok iyisin Osman.
Arabanızın tekerini almasın.
Helalsin Muhammed.
<laughs> Eyvallah Osman.
Düştü o.
Öyle abi. Ben birini daha düştüm.
Helal olsun. Beni alabilirsiniz takım.
Helalsin.
Tete.
Evet abi.
Tete ben de alsana.
Kit basıyorum evet abi.
Nerede Osman adam?
Şurada öldü.
Sonuncusu.
Ötekini gördüm. O da düştü.
İşaret yap.
Oh! Şurada.
Ne oldu?
Bir sniper yedi.
Orada mı? Ha gördüm. Öldü.
Helalsin Muhammed.
Be ona gidiyordum.
Çok iyisin Osman.
Biliyorum.
Bir tane kit var bunda.
Diğerlerini görmüyorum.
Ben gidiyorum. Ön tekerim yok.
Tamam.
Çok iyisin abi.
Bir saniye Tete. Tete sana bir şey lazım mı?
Bandaj aldım sadece.
Bandajların yarısını aldım, yarısı yerde. Alamadın sen.
Nasıl güzel. Last of
Ben senin arabana
Alamadım ben.
Us bir çok güzeldi.
bineceğim.
Çok güzel bir hikayeli oyun.
Tamam aldım.
Dizisi de var. Dizisi de çok güzel.
Osman dur, ben senin arabaya bineceğim.
Hadi gidelim.
Gel abi.
Bana yol çiz Muhammed sen.
Tete sol yap düz git.
Şu bandajı bir basayım.
<laughs> Tamam.
Bizimkileri bekleyebiliriz aslında. Birlikte şey yapabiliriz.
Olur. Bir tık yavaş takılacağım.
Tamam. Ekrandaki Mehmet Çakar'ı takip et. Mehmet Çakar'ı.
Çakar.
Çakar.
İyiyim Barış, sen ne yapıyorsun?
Ahmet Çakar'ın kardeşi.
Nasılsın kardeşim?
<laughs> Aynen.
İnanılmaz bir rush. Aa, yapamadım. Drive'a geç, geçeceğim sandım.
Rush A.
İster istemsiz. İster istemsiz.
Temses.
İster istemsiz.
İstersin.
Geçici olarak burada bir duralım abi. Bizimkiler gelsin. Bizimkiler geldi.
Lan şarjör değiştirmeye geldi.
Alan bir gelsin.
Geldiydi. Tamam. İndim.
Pıtı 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 pıtı.
Adam var.
Araba adam bir şey geliyor ama anlamadım.
Helikopter geliyor.
O biri gidiyor, diğeri geliyor. Bunun, bunda adam var Tete şeyde te- helikopter, helikopterde.
A, araba var önde. Şurada araba var. Tekerini alın. Osman.
Nerede abi?
İşaretim birini aldım tekerin.
Çok iyi. Çok iyi.
İkincisini de aldım.
Bayağı geri sıkıyormuş.
Bak şimdi.
Camdan bakıyor sanki.
Aa biri ha indiler. İki kişiler bunlar.
Atladı ya.
İndikleri yere gidelim mi bunların?
Onların git.
Aa iniyor.
Oy, buldum adamı.
Bu iş bitti o zaman.
Lan dört kişiler.
Allah Allah.
Ne, ne oldu ya?
Şu arabanın iki tekerini aldım. A, biri iniyor sola havada paraşüt. Paraşüte sıkın.
Ha paraşütle sık.
Ah be takım.
Hiç hiç mermi yemedi sanki o adam.
H S attım da.
Biri geliyor.
Seven kask vardı.
Devam edebiliriz sanki.
Tamam.
Çok yakın alan ama nereye oynayalım? Şu kaya mesela.
Vallahi bir bakalım abi ya.
Buralar sanki oynanırımsı sana.
Burada biz Suat'tı, sonra kalıp Suat'ta ölmüştük diye hatırlıyorum.
Yamaç.
Allah.
Soldaki yamaç.
Aynen bak burası olabilir.
Hatta hafif biraz daha soldan gitsene. Burada loot vardı. Araba, benzin, şey mermi alırız. Burada mermi lazım.
A, önde araba.
Nerede loot?
Ha, burada bir yerde adam öldürmüştü Osman.
Abi önde araba var. Şurada Allah.
Sana ne oldu ya?
Ölüyorum.
Çok fena, çok fena. Durun, durun. Ben bineyim takım. Oraya çıkmayın, çıkmayın. Dön, dön, dön. Oradan çok kötü gözüküyoruz.
Tamam.
Çok seri kit basacağım. Geleceğim.
Dur o zaman.
Tamam.
Dur. Bekleyelim.
Şuraya falan mı gitsek ya en sağdan geçip?
Olabilir. Ama şu evin önünden geçerken sıkıntı yaşarız.
Ama o evlerin aradan
Ya dümdüz gidelim ya şöyle ya.
şu şekil olur. Muhammed sendeyiz.
Aynen. Tete sendeyiz.
İçecekteyim. Bittiğinde sola döneceğim.
Sıkıntı yok, mermi atamazlar.
Döndüm sola.
Tete sol sol sol. Sol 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 sol.
Dur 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 dur.
Helal.
Çok iyiyiz. Aynen böyle devam.
Bu ne lan?
Adam var burada.
Sis var şurada sağ tarafta.
Gördüm. Şimdi sağ taraf sıkıntılıyken girebiliriz oraya sağ tarafa.
Ama emin değiliz Muhammed ne var ne yok ya.
Tamam.
otuz dört kişi var. Çok kişi var şu an.
Buradan da ses geliyor daha sanki. Bir bakalım iyice bir.
Bunlardan oynanırımsı.
Aha önümde biri var.
Abi girelim girelim takım buraya girelim.
Bakın bir can var. Bir can var. Çok iyisiniz.
Biri düştü.
Galiba benim burada.
Osman düştü, Osman düştü.
Osman'a git, Osman'a git.
Aa burada.
Birini düşürdüm. Biri a a şeyin arkasında.
Çok iyi.
Tamam abi. Arkada da üstte de adam var abi.
Hepsi düştü taşın arkasındakiler sarı.
Çok iyi.
Ya, şu tepedeki taş da var.
Oo.
Tepedeki taş da var.
Taşta, üstteki taşta.
Evet.
Hop be.
Ben halledeceğim orayı şimdi bir saniye. Ha adam yukarı kalktı lan. Mehmet abi ölmedin değil mi?
Beni, beni Muhammed, Muhammed beni.
Abi adam bana da bakıyor. Tete sen şey yapsana.
Bir sis atsan ölmem.
Burada kaldırsana beni.
Adam adamı göremiyorum ben.
Bir sis atsan ölmem. Görmüyor beni Muhammed, görmüyor beni.
Muhammed.
Görmüyor musun?
Siz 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 siz.
Tamam abi o zaman.
T T.
Muhammed.
Aa Mehmet, Mehmet abi öldü.
Görmüyordu beni adam.
Oh be.
Tete.
Muhammed.
Tete tatlı.
Rakibin sniper'ı var aynen. Yaklaşıp molotof atabilirsin.
Savaşa hazırlık kiti ne ya?
Bakarken ben arabanın sağına geçiyorum.
Lol.
Daha da safe'im.
Geliyorum tamam.
<laughs>
Tamam.
Çok daha safe'im.
Tamam geliyorum.
Helal.
Silah bıraktım bir saniye.
Öldün.
otuz saniye içinde gelmem lazım.
Lan mermi alamadım tete ya. Ya da altmış var mı
<laughs>
Ya boş.
sana?
Ya.
Var yirmi tane gel.
Bende ne kadar çok şey var. Atsana biraz mermi at yere.
Lan başka silahım yok benim, hepsini sana.
Ya. <laughs> Allah.
Sıkıntı yok.
Oh.
Kit basacak süre bile vermedi bana ya.
Muhammed beni kaldırmadığı yerden loot yaptı. <chuckles> Rakibin görüyor deyip kaldırmadığı yerden loot yaptı.
<laughs> Sıkıntı yok.
Yani halledeceğim şimdi. Bu ne ya? Adam gelmiş tete.
Sağda.
Aha, kafanıza düşenler.
<laughs>
Çok iyi.
Helal.
Tete bin arabaya git.
Mermi ver mermi.
Ölecek Muhammed. Sen bin arabaya git.
Helal takım.
Ölmedim.
Arabayı alamadık ya.
<laughs>
Savaşa hazırlık kiti ne ya? Oyuncuların tamamen çubuğu anında yüzde
Safari save.
Şey, hem canını hem boost'unu fullüyor.
doldurur.
Kesin defol.
Aynen F beş at kardeşim.
Lan gerek yokmuş buna ya.
Hemen önümüzde adam var.
Sağda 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 adam var.
Tamam.
Tete gördün mü sağda? Sağda sağda koşuyor bak.
Gördüm gördüm.
Helalsin. Ama sıkma bence şu an. O duruyor Tete. Yok yok sıkma.
Yok sıkma sıkma tete.
Alanda kalacaksınız.
Tamam.
Bize şey attı.
Umarım.
Yok kendin attı.
Tamam.
Tamam işte onu vuracağız.
Aynen.
Bize bize olacak o.
Onu, onu vurup ona gidin aynen.
Aynen.
Tete bir saniye. Şu an sıkmaman lazım.
Bombanız varsa bomba atın ona.
Tete Tete tam zamanı.
Çıkabiliyorsan sık tamam.
Bir daha durduğunda Tete sıkarsın sniper. İnanılmaz bir şeysin sen. Bu ne demek böyle?
Tamam.
Te, sağ taşta sağ taşta sağ taşta.
Dur dur gördüm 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 gördüm
Ah iki yedi o iki yedi. Bir canı var onun tete.
Çok iyisin.
Keleşle sıkıyor bu arada ya.
İnanılmaz bir şeysin. Çok iyisin.
Bir tane daha at siper istiyorsan. Ha, seni görüyor, işaretliyor adam bak. Sürünen solundakini bitir.
Sıkıntı yok. Bu Elvin geldi.
Bu eli o el mi?
Tete oraya gidersen öldün. Oo. Molotov Muhammed yaktın onu sen.
Bir dakika.
gördüm. Hı, biraz mermi çektim.
Tamam.
Muhammed kendini de yakmaya gidiyorsun gibi bir yandan ufaktan.
Bakıyor bakıyor Muhammed adam.
Bomba geldi Muhammed buraya.
Baksın sıkıntı yok.
Evet, evet.
Muhammed işaret fişeğini basıyor kendine.
Aynen.
Helal.
Öldü mü adam?
Yok.
Boost bas.
Ölmedi. Ya çok kötü kaldık burada, bu ne ya?
Aynen bekleyin ya, gelecek size.
Evet, biraz sola doğru gidin. Alan ondan o önce çıkmak zorunda kalsın.
Aynen. Muhammed, Tete şeyi sol tarafına doğru atabilirsin, koşacağımız yere doğru.
Sisle gidemez miyiz ya?
Ya gidiyor gidiyor adam.
Aa, motoru var. Motoru var. Gidin siz.
Sıkıntı yok.
Bombayı ben attım.
Tamam.
Gidelim.
Tamam, yamaca doğru bir tane o şey sisinden. Bomba, ah bundan siperden.
Ya şimdi aramayın ya, dur.
<laughs>
Alt tete solumuz. Alandan biri koşuyor şuradan.
Oo.
Düştü.
Tamam ölür o.
Tete siper at, siper at, Tete siper at.
Siper at, siper at at. Beşi at.
Nereye atayım bunu?
Lan at yine bir yere at Tete, boş ver.
At hemen gidelim.
Yat. <laughs> Yat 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 yat.
Telefon çalıyor bir yandan, o yüzden.
Bana düşmesin. Kapının yakın gitme.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, süperiz. Sakin, sakin.
Ne oluyor lan?
<chuckles>
Çok iyi.
Sağ taraf ona sıkıyor.
Bu bombaya düşmen lazım.
Çok gitti ya. Oh, yukarı görüyor Muhammed.
Bir de sağına da bir baksana o yeşile coverlıyken. Tepe hani tepe.
Ne oluyor ya?
Tepede var, tepede var.
Tepede birisi.
Sol ağaçta Tete, sol üstü.
Aynen bak.
Ah, en arkadaki ağaçtaydı.
Bak bir de yanda.
Nasıl ölmedi lan?
Tete mermi var mı ya beş elli altı?
Yok beş elli altı. Çatışamam sana veriyorum.
Sakin, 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 sakin. Siper kalmadı ya, çok sıkıntı. Şu an ölmeyin abi.
Tete ben koşacağım, sen bekle.
Olabildiğince can doldurun. Az sağda sağda,
Aynen.
Alana gidiyor.
en sağda, en sağdaydı galiba.
Geldi geldi.
Fulle canını.
Çok iyisin.
Canını alana koş.
Çok iyisiniz.
Tete üç kaldı, üç kaldı, üç kaldı. Şurada, şurada, şurada.
Çok iyisin Tete.
Mermim hiç yok benim. Mermim yok benim.
Sıkıntı
Hiçbir
Yat canını
yok.
silahımın mermisi yok.
Yat canını.
Tete siz at oraya doğru. Bir beklesinler.
Bomba geldi, dur.
Sıkıntı yok. Aynen. Çok iyisin. Vakit kazanıyoruz.
Tete beni beklesene biraz.
Mermi iste Muhammed.
Aynen.
Mermi iste sana atsın.
Tete yavaş oyna sen.
beş elli altı istemeyle iste sana F L atsın.
Tete.
Atamam atamam, bende de az var abi.
Bir şarjörün ikinizde de bir şarjör var.
Ba- bana F bas, F bas bana. Adam önümde duruyordu, vuramadım şey mermim yok diye.
İste. Muhammed iste.
Drop'u lootladın o zaman Muhammed. <laughs>
Aynen.
Molotof attı.
Baksana adamların ikisi de önümde duruyor ya. Umarım görmezler.
Çok iyisin Muhammed. Tete ses yap. Aynen sık mık bir şey yap. Tete bir şey yap sık.
Bomba geldi bana.
Ateş et, ateş et aynen. Dibinde, dibinde ateş et.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Biri düştü.
Çok iyi.
Helal.
Evet.
Sıkıntı yok.
Arkadaşı düştü.
Evet. Sağ.
Kaldıracak ya.
Onu kaldırıyor şu an.
Tete bir öndeki taşa git, aynen gerilsin.
Tamam, bıraktı, kaldırmadı.
Çok iyi.
Sakin. Bence rushlama şu an, kaldırsa bile avantajlısın.
Şu an tutuyor. Ama koşuyormuş gibi yap Tete, bıraksın.
Aynen, çık bir
Ya Tete böyle olmaz.
Tete kaldıracak.
Kaldırdı şu an.
Sıkıntı yok.
Kaldırdı bu arada. İki kişiler artık.
Sıkıntı yok.
Tamam, olsun. Alan sende, alan sende.
Demek ki iki kişiyi öldüreceğiz.
Çok avantajlı.
Oy. Çok iyi.
İnanılmaz bir şeysin sen.
Space Osman.
Oy!
Helal.
<laughs> Helal.
O zaman
Ay lan. Direkt kapattım valla.
<laughs> Çok
<laughs> Direkt kapattım. Ay. Tete. Tete kardeşim sen son, son zamanlarda nesin ya öyle?
bilmiyorum ya, başka bir şey bu.
Ya bir yandan da arayanlar var, mesaj atanlar var yani hani ona rağmen.
Helal. Buff'landı işte, buff'landı. Kız dedi bu aranır mı bu
Aynen öyle.
Fenalık.
saatte dedi.
<laughs> Tertemiz.
Ben şuna bir bakayım geleyim hemen.
<laughs> Tamam. <laughs> Lobi zaten anca yüklenir. İnanılmaz. <clears throat>
Yani
Spreylerini aratıyor ya resmen kardeşim, bu nasıl bir şey? Fenalık. Rakip de pompalı mı vardı? En son zıplayanda.
şey yok ya.
Pompalı yok muydu?
Hiç ateş edemedi ya, bilmiyorum. Hiç silahından.
Havadayken sıkıyor ya. Niye öyle bir şey yaptı ki zaten? Zıplayarak geldi.
Acayip. Neyse pompalısı varmış gibi geldi. <clears throat>
Hmm, hasarlar.
Fenalık. Fenalık başa belalık.
İyi savaştı.
<clears throat> Evet. <clears throat> Ya şu bizim öldüğümüz yerde <coughs> dört kişilermiş ya. Birisini düşürdüm, ötekini bir canını bıraktım ama diğerleri çok alt taraftaymış. Mahvettiler bizi. <clears throat> Hadi oyun. Hadi kardeşim oyun. Bugün satamadık. Ben oyun ilk oyunlarda sattım ya birkaç tur. Margot Robbie hoş geldin. İyidir, senden ne haber?
Dum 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 dum. <clears throat> Muhammed yedi yüz seksen altı hasar, altı kill.
Evet.
Mehmet abiyle biz yardımcı olmuşuz.
Ama işte
Kötü beş kill.
<laughs> kardeşim, orada biz iki, iki kişiyi öldüreceğiz dedik orada, biz boş yere demedik onu.
Osman hasara bassana.
Yani Mehmet abinin killlerini çalmış diye yorumladım.
<chuckles>
Aynen.
Yani
Ben şu maç kayıtlarından şunu bir kitleyeyim.
<laughs> lazım olur. <laughs> Ama dedi güncelleme gelmeden kardeşim ben şey yap. Yetenek ustası verdim.
Evet. Gerçi sen sen izliyordun beni, doğru.
Korkusuz lider verdim Mehmet abiye. Muhammed'e de iletişim uzmanı verdim.
Ses mi ko? Kardeş bir şey diyeceğim Osman.
Eyvallah Osman.
<laughs>
Bir önceki oyunu unutturdu bana ya. Ben onu üç ay konuşacaktım.
Yok ya.
Hangisini üç ay konuşayım şimdi bilemedim ya.
Kardeşim önceki daha fenaydı. İki kez kurtardın oğlum takımı, iki kez.
Doğru.
Öncekinde.
Olsun.
Helal.
Neyse.
<laughs>
YouTube YouTube'a gelsin de hemen izleyeyim.
Hemen yorum yapayım altına. <laughs>